Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Konuyla ilgili anlamadığınız bir şey var mı? Çok güzel. O zaman hafta sonu ödevimize geçebiliriz.
Öğretmenim, kutunun içinde ne var? Ödevlerimiz onun içinde mi?
Bu kağıtların her birinde bir meslek yazıyor. Hepiniz birer tane seçeceksiniz. Sonra içlerinde size denk gelen mesleği öğrenip araştıracaksınız. Tamam mı? Pazartesi günü de hep beraber okuyacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi bakalım gelin mesleklerinizi seçin. Seç bakalım Duygucuğum. Hmm. Elif. Al bakalım. Bir tane. Buse'cim. Aslı'cığım gel sen de seç. Heh. Utku. Can. Sen seçmeyecek misin? Kim? Hadi bakalım gelin. Devam.
Hadi, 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 hadi. Güveniyorum size çocuklar, hadi yaparsınız.
Çocuklar, güveniyorum size.
İşte bu be!
İşte bu be!
Çak! Aslanım benim.
Anne?
Hı, efendim?
E, anne benim araştırma ödevim var da.
E, al tabletini araştır oğlum, onu da biz mi yapacağız?
E, anne, babaannem dizi izliyor mu?
Anne, tablet çocuğa lazım. Anne!
Ne var, bir şey mi dedin?
Tablet diyorum, çocuğa lazım, veriver.
Ne, bu, bu mu?
Evet.
Ne, dur oğlum, beş dakikası kaldı. Babaanneciğim dur bir dakika, en heyecanlı yeri be çocuğum be.
Gol! Çak! Aslanım benim be aslanlar. Oğlum var ya, sen de futbolcu olacaksın. Bunlar kadar iyi olacaksın. Tamam mı? Sana güveniyorum. Gözüm üstünde. Ah. Ne var Can oğlum? Ne diyorsun? Bir şey diyordun sen.
E, baba şu an meslekleri öğreniyoruz da.
Ne mesleği?
E, işte hepimiz bir mesleği seçtik.
Sen ne seçtin?
Burada an... Ani... An... Anima...
Antrenör oğlum, antrenör.
Baba, hayır değil.
<laughs> Tam doğru adrese geldin babacığım, hiç merak etme.
Baba...
Futbolun kalbini yazacağız. Teknik direktörden top toplayan çocuğa kadar bende. İyi olacak hasta doktorun ayağına koşarak gidermiş. Koş git kağıt kalem getir, futbolun kitabını yazalım.
Baba...
Hadi, hadi, hadi. <laughs> Okan nereye?
Futbolun kalbini yaşmaya gidiyorum.
E, aman! Şimdi işin yoksa tam bir hafta bekle. En heyecanlı yerinde. Hay bunlar daha yeni evlendi. Olacak iş değil yani. Gençlik de nereye gidiyor belli değil. Ah, ah bizim zamanımızda. Hı. Adın ne Reşit? Sen söylesen işte.
Buldun mu sana söylediğim kitabı?
Buldum dedeciğim.
Bakalım deden ne gösterecek sana kitapta.
Dur bakalım.
Heh.
Heh. Şimdi bu kitabı okuyup anlamanı ve bize oynamanı istiyorum. Yapar mısın benim için bu güzelliği?
Tilki ile leylek. Onları mı oynayacağım ben?
Evet.
Oyuncu mu olacağım?
Oyuncu olmayı deneyimleyeceksin. Bu ödevi yaparken de böyle bir tecrübe edineceksin. Hı?
Ben odamdayım. Ezberim var.
<laughs>
Derya. Kızım gel artık otur şu sofraya.
Odasından çıktığı mı var? Yüzünü gören cennetlik.
Yarın okula gitmeseydin maça götürürdüm seni. Antrenör ne yapıyor? Canlı canlı görürdün oğlum.
İyi de ödevi antrenörlük falan değil ki.
Nasıl değil?
E, animatör yazıyor burada. Al bak.
O ne iş yapıyor?
Sokakta soru falan soranlar var onlardan galiba ha?
Anketör o anne. Bu başka bir şey.
Ya şu otellerde millet hoptiri diptiri eğlendirenler yok mu? Ondan bahsediyor. Oğlum, niye doğru düzgün okumuyorsun ödevini?
Ay ne olacak şimdi?
Bir şey olacağı yok. O kadar uğraştık. Boşa mı gidecek? Ödevini yapmaktı amaç. Yaptı mı? Yaptı. Hem de özene bezene yaptı. Ben de yardım ettim. Millet de antrenörlük mesleğini öğrenmiş olur. Yarın git öğretmenine söyle yanlış okumuşum de. Tamam mı? Hadi. Afiyet olsun.
Heyecanlıyım.
Hazır hazır.
Ha?
Geliyor, hadi şunu kaldır.
Tut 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 şunu.
Kaldır.
Gel gel. Tamam tamam.
Gel. Tamam biz hazırız kızım.
Bir dakika dur dur.
İyi günler dilerim benim biricik komşum Leylek kardeş. Bu akşam böylesine güzel ve iyi kalpli bir komşumla yemek yemek bana mutluluk verecek. Leylek kardeşim bu teklifimi geri çevirirse darılırım. Lütfen beni kırmayınız. Sizi yemeğe bekliyorum. Hoş geldiniz benim biricik komşum Leylek kardeş. Size layık değil ama beğeneceğinizi düşünerek size enfes bir yemek hazırladım. Hoş bulduk tilki kardeş. Karnım da epeyce acıkmıştı.
Aferin benim güzel torunuma. Aferin. Aferin. Canım yavrum bir tanem benim.
Ne güzel yapmış ya. Aferin kızım sana. Aferin sana.
Gel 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 gel. Oh. Şimdi kim okumak ister? Can. Hadi şimdi de seni dinleyelim.
Antrenör bir spor takımının vazgeçilmezidir. Antrenör topçuları iyi koşturmazsa takımın kon, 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 kondisyonu düşer. Sonra ne olur? Maçta topçunun nefes kesilir. Koşamaz, yorulur. O zaman ne olur? Takım maçı kaybeder.
Cancığım, sanırım bir karışıklık olmuş. Ben senin seçtiğin mesleği animatörlük olarak hatırlıyorum ama kağıdın yanında mı bir daha kontrol edelim?
Gerek yok öğretmenim. Biliyorum. Özür dilerim.
Tamam Can. Bak senin sayende de antrenör mesleğini öğrenmiş olduk. Ama sen yine de kağıdında yazan mesleği araştırıp defterine yaz, olur mu? Aslıcığım, hadi seni dinleyelim şimdi de.
Her meslek gibi oyuncu olmanın da zorlukları var. Sahneye çıkmak, gözü kulağı sizde olan seyirciye iyi bir performans sergilemek çok zor. Dedem sayesinde dün kısa bir süre oyunculuk yaptım. Küçük bir performans sergiledim. Heyecandan bütün ezberimi unutacaktım neredeyse.
Aslıcığım, dün akşam oynadığın o küçük performansa arkadaşların içinde oynamak ister misin?
Olur öğretmenim.
O zaman Aslı'yı kocaman alkışlıyoruz.
İyi günler dilerim benim biricik komşum Leylek kardeş. Bu akşam böylesine güzel ve iyi kalpli bir komşumla yemek yemek bana mutluluk verecek. Lütfen beni kırmayınız.
Değerli veliler, biz yetişkinler pek çok konuda bilgi sahibi olabiliriz. Ancak unutmamalıyız ki her şeyi bilebilmemiz mümkün değildir. Can bilmediği bir konuda babasına danıştı. Ancak İsmet Can'a yeteri kadar ilgi göstermediği, onun elindeki kağıtta ne yazdığını tam olarak anlamadığı için Can'ı yanlış yönlendirdi. Peki Aslı neler öğrendi? Ailesinin ilgisi, ona yardımcı olma çabası sayesinde hem ödevini layıkıyla yaptı hem de bir mesleği yakından tanımış oldu. Değerli veliler, çocuklarınızı daha iyi bireyler olarak yetiştirmek ve topluma kazandırmak sizlerin görevi. İyi birer ebeveyn olmanın en önemli unsuru bunu isteyen anne babalar olmanızdır. Bu süreçte ihtiyaç duyduğunuzda uzmanlardan destek alabilir, çeşitli kitaplar okuyabilir, okullarda verilen eğitim ve aile seminerlerine katılabilirsiniz. Hoşça kalın.
Meraklarım var Soracak sorularım en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.